Yani Antalya'da vakalarımız var. Vakalar çoğaldı. Yaz aylarının başlamasıyla çoğaldı maalesef.
Havaların ısınmasıyla özellikle yeşilliğin çok olduğu alanlarda ortaya çıkan kene insan hayatını ciddi derecede tehlikeye atıyor. Son dönemlerde kene ısırığının sebep olduğu Kırım Kongo kanamalı ateşi hastalığına bağlı ölümler arttı. Peki hangi önlemler alınmalı? İlk müdahale nasıl olmalı? Uzmanı yanıtladı.
Kene ısırmasıyla gelen hastalara ilk müdahale acil serviste yapılıyor. Sonra takipleri enfeksiyon hastalıklarının olduğu merkezlere yönlendiriliyor. Kene ısırdığı zaman hastalar vücutlarını piknikte, piknikten sonra, etkinliklerden sonra kontrol ederlerse daha çok bacaklarda oluyor ya da göbek bölgelerinde oluyor. Kontrol ederlerse keneyle karşılaştıkları zaman müdahale etmesinler. Yakma tarzı, koparma tarzı şeyler yapmamaları gerekiyor. Çünkü kene başı içeride kaldığı zaman zehirleyebiliyor vücudu.
Kene ısırmalarına karşı hastaneye başvuran kişilerin takibi belirli bir süre devam ediyor.
Kene çıkartıldıktan sonra hastadan kan örneği alıyoruz. Kan değerlerini etkiliyor mu, kanda zehirlenme yapıyor mu, yapmıyor mu bakıyoruz. Alınan kan örneğinden sonra eğer sonuçlar normalse hasta üç gün sonra enfeksiyon hastalıklarına gidiyor. Enfeksiyon hastalıklarında da tekrar kan alınıyor. Birinci gün alınan kan, bizim aldığımız kanla enfeksiyonda alınan kan, üçüncü gün alınan kan karşılaştırılıyor. Sıkıntı yoksa hasta taburcu ediliyor.
Yandaş hastalığı olan bireylerde hastalık daha da ağır seyrediyor.
Kalp rahatsızlığı olan, tansiyon rahatsızlığı olan, şeker rahatsızlığı olan, genetik rahatsızlığı olan hastalarımız risk teşkil ediyor. Onlar da Kırım Kongo kanamalı ateşi daha ağır seyredebiliyor maalesef.
Kene ısırmasının ortaya çıkardığı Kırım Kongo kanamalı ateşi ölümcül olabiliyor.
Kırım Kongo kanamalı ateşine rastlanırsa, enfeksiyon bulguları, kan değerleri bozuk seyrederse hastaya yatış gerekebiliyor, ateşli seyredebiliyor hastalık, ölümcül olabiliyor. Hastaların dikkat etmesi gerekiyor. Yani sistemlerin tamamının ele geçirilmesi sonrasında ateşli seyreden bir multisistemik hastalık oluyor. Sonrasında ölüme götürebiliyor. Doğru zamanda müdahale edildiği zaman bir sıkıntı olmuyor.
Kene ısırmalarına karşı vatandaşların alabileceği önlemlerse sabit.
Hastalar vücutlarını kontrol etmeleri lazım. Önlem olarak da uzun çoraplar giyebilirler ya da şort değil de pantolon tarzı, eşofman tarzı giyebilirler. Böcek ilaçları, vücut için olan solüsyonlar, vücuda sıkılan spreylerden kullanabilirler. Onlar yararlı olabilir.